Anne kim geldi?
Sermet amcanın arkadaşları gelmiş. Gezmeye götüreceklerdi ya seni.
Nereye götüreceksiniz beni?
Lan bunu Meksika'ya alırlar mı? Meksika buna vize verir mi oğlum? Ortam gibi kimseye vize vermiyorlar Evren.
Meksika vize mi istiyor?
İstemiyor. Ama almıyorlar, ülkeye almıyorlar. Çünkü oradan Amerika'ya kaçıyor insanlar.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum buradan. Sınıra denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Birkaç gün bizimle konaklamanızı istemiştim ama.
Gerek yok zaten. Biz hemen çözeriz konu neyse. Ulan tokat atıyordun çocuğa.
Adamlar araç kovalama sahnesi çekmek istiyorlar. Sen ne biliyorsun bu işle ilgili ya?
Siz daha önce yaptınız mı böyle bir şey?
Bu tarz birebir şey yapmadık da kaçma, kovalama her türlü araçtan.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada.
Sıkı tutun. Kavga, dövüş.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada. Başınıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum.
Bir çanta daha var abi, alayım mı onu da?
Al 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 al. Alabiliyorsun al. Yaptık. Yapıyoruz.
Bu oyun dünyanın karasına renk.
Diyelim ki adam bize sordu ne içersiniz dedi.
Soğuk çay?
Yandı görev oğlum. Görev yandı. Ya <laughs> usta adam soğuk çay içer mi oğlum?
İçmez mi abi?
İçmez. Usta adam öyle büyük bir bardakta soğuk su içer ve hepsini bir dikişte bitirir.
Buyurun. Buz gibi.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Bismillah.